İyi akşamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. İyi hafta sonları. Bugün sizler için her zaman olduğu gibi çok güzel haberler hazırladık. İzlerken yüzünüz gülecek, çok eğleneceksiniz. TRT Çocuk'ta Haberin Olsun başladı.
Bugün 18 Ocak günlerden Perşembe akşamı.
Dilerseniz ilk haberimiz için beni takip edin arkadaşlar. Arkadaşlar, futbolla aranız nasıldır bilmiyorum ama ben futbol izlemesini de çok severim. Futbol oynamasını da çok severim. Tam bir sağ bekimdir. Defansta oynarım. Top geçer, adam geçmez. Arkadaşlar, şimdi sizler için Futbol Akademisi Yetenek Avı projesinin finaline katıldık. Bakalım.